Ee, Burak Bey, nasıl? Yemekleri beğendiniz mi? Çok güzel. Ee, odanızdan memnun musunuz peki? Evet, çok memnunum. Gözleriyle yedi çocuğu. Bırak da adam gibi romantik bir yemek yiyelim şöyle karşılıklı. Ozan'cığım, tuz uzatır mısın? Tabii ki Ozan'cığım. Sağ ol canım. Tahta kurularıyla konuştum. Odanızdan çok memnun musunuz? <laughs> Doğayla iç içe olmaya alışık oldum yüzünden fazla rahatsız olmamışlardır bence. <gülüyor> evet. <gülüyor> Aa, kızlar bakın yemeklerini pişmiş Aa. yiyorlar. Demek ki değişik bir yamyam türü bunlar. <gülüyor> <gülüyor> Sadece geveze kızları canlı yiyoruz canım. Ee, garson bey e bir bakar mısınız lütfen? Buyurun efendim. Pardon ben bir şey öğrenebilir miyim acaba? Niçin biz bu şahsiyetlerle aynı masada yemek yiyoruz? Hı? Onları masamda istemiyorum rahatsız ediyorlar. Benimle hemen efendim. Hı. İlginizin bahşişinizle aynı orantıda olacağından emin olabilirsiniz. Özür dilerim. Buyurun. Bu masa grupla gelen otel müşterilerimize ait. Sizi şöyle köşedeki masaya alabilir miyim? Tabii. Ama Selena. Önemli değil Selin'cim. Kalkalım. Selena. Ne oldu? Bir soru mu var? Bu masada yalnızca grupla gelen otel müşterileri oturacakmış. Galiba bizden rahatsız olanlar var. Öyle şey mi olur canım? Neyse hayatım. Yemekten sonra görüşürüz. Madem öyle, benim de sizinle yemem bir sorun çıkarmaz umarım. Aa, bırakın Burak Bey. İnsanlar başka masada yemek istiyorlarsa bırakınız yesinler. Ben ödememi gruptan ayrı yapacağım. O yüzden grup kuralları beni ilgilendirmiyor. Aa, oğlum canım en azından tabağınızdakileri bitirseydiniz. Sonra arkanızdan ağlar günah. Evet, ben de. Masanızda benim için de yer vardır değil mi Selim? Vardır herhalde bir kişilik. Ya Moğol sen kalsaydın rahat edemezsin orada. Vallahi yemeğin Selim'leyken daha iyi olacağına eminim. Efendim rahatsız ediyorum. Evet ediyorsunuz. Ben kaldığınız günlerin parasını rica edecektim. Malum otel kuralları. Allah Allah. Kaçmıyoruz herhalde. Sabah veririz paranızı. Allah Allah. Demek öyle Fitnat Hanım. Sana öyle bir oyunu oynayacağım ki bize bunu yaptığına pişman olacaksın. Hı. Hayatım ben bir lavaboya gidiyorum. Tamam hayatım. Bizi aynı masadan kaldırmak ha. Hanım ve şımarık öğrencileri iyi bir dersi hak etti. Ne yapar acaba? İşte otel ödeyecekleri para burada. Ağlamak istiyorum say izleyiciler. İyilerin dostu Selena hırsızlık yapıyor. <laughs> ne? Bu yaptığını takdir etmiyor değilim Selena. Ama şunu söylemek zorundayım ki kuralları çiğniyorsun. Benim hırsızlık falan yaptığım yok Hades. Selena kusura bakma ama bu yaptığına evrenin her yerinde hırsızlık denir be. Yaptığımın hırsızlık olması için benim bu parayı alıp gitmem gerekiyor Hades. Ee? Oysa ben sadece bu parayı aynı değerdeki Somali çevireceğim. <laughs> Somali mi? Evet işte aynen böyle. Ha, kahretsin! Evet. Bakalım Fitnat Hanım otel görevlilerine bu parayı nasıl kabul ettirecek? Aslında. İşte tamam. Ha. Neredeyse kredi kartlarını unutuyordum. Nerede? Çanta. Çok... Evet. Nerede, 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 nerede? Ha. İşte burada. Evet. Etkisi saate getirelim ve manyetiklerini bozalım. İşte tamam. Yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum.